Merhaba sevgili dostlar. Bu hafta yirmi yedi Ocak iki Şubat haftasını konuşacağız artık. Önümüzdeki hafta benden natal harita yorumu kazanan kişileri gelecek hafta haftalık burç yorumlarında açıklayacağım. Hala şansınız var ve bunun için tek yapmanız gerekli olan sadece abone olmak, beğeni ve yorum yazmak olacak. Bu hafta gökyüzü gerçekten çok hareketli. Her bir burç için farklı enerjiler getiriyor. Aşk, kariyer, finans ve sağlık konularında sizleri neler bekliyor bakalım. Hangi gezegenler hayatınızı etkileyecek? Bu videoda burcunuza ve yükselen burcunuza özel detaylı yorumlarla karşınızdayım. Videomu lütfen sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü haftanın önemli ipuçları sizleri bekliyor olacak. Çayınızı veya kahvenizi aldıysanız hadi şimdi özel haftalık yorumlara geçelim. Yay burcu ve yükselen burcu yay olanlar bu hafta enerji çok yüksek, ilham dolu günler sizleri bekliyor diyorum. Hafta başında iletişim gezegeni Merkür Kova burcuna geçiş yapıyor. Merkür'ün tabii ki bu kovadaki etkisi düşüncelerinizi böyle daha yenilikçi, daha sıra dışı bir hal alacağını gösteriyor. Bu geçiş özellikle fikir alışverişleri, böyle öğrenim süreçleri ve kısa seyahatler gibi alanlarda sizi elbette ki destekleyecek. Ancak Merkür'ün böyle keskin zekası iletişimde biraz ufak gerilimleri yaratabilir. Çünkü bu nedenle bunu da unutmayın diyorum. Çünkü Plüto'yla da bir kavuşum yapacak. Haftanın dikkat çeken bir diğer gökyüzü hareketi Uranüs ile Venüs'ün arasındaki olumlu açı olacak. Bu güçlü etkileşim yaratıcılığınızı arttıracak bir defa. Beklenmedik fırsatlarla aslında yüzleşmenizi de sağlayacak tabii ki. Hayatınıza yani şunu diyorum, ilham dolu yenilikler katmaya hazır olun bu haftadan itibaren. Ayrıca Merkür'ün tabii ki Plüto ile yaptığı kavuşum sizi böyle derin düşüncelerinizde daha da bir güçlendirir. Bu süreçte zekanız ve analiz yeteneği, yeteneğinizle böyle çevrenizde daha bir hayranlık uyandırabilirsiniz tabii ki. yirmi dokuz Ocak'a geldiğimde Kova burcunda bir yeni ayımız olacak ki bununla ilgili bir videom var ve eğer izlemediyseniz şayet hemen aşağıya link bırakacağım. Sizin için önemli ve özel bir yeni ay, izlemenizi ve daha detaylı bilgi almanız önemli. Çünkü bu yeni ay etkisi Şubat ayının neredeyse tamamını kapsayacak. Şimdi haftaya dönecek olursam kısa seyahatler, eğitim projeleri ya da uzun zamandır belki de planladığınız görüşmeler için harika bir dönemde olduğunuzu söylüyorum. Kova burcunun yönetici gezegenleri zaten klasik astrolojiye göre Satürn, modern astrolojiye göre Uranüs. Bunların her ikisi de aile ve ev hayatı ve günlük rutinlerinizle ilgili yenilik sinyalleri veriyor. Dördüncü evinizdeki gökyüzü hareketliliği köklerinizde daha derin bir farkındalık kazanacağınız bir döneme de işaret ediyor.
Ailevi meseleler ön planda olabilir ancak bu süreçte aynı zamanda ruhsal bir dönüşüm de sizlere getirebilir. Mars'ın hala Yengeç burcundaki desteği ve retro süreci, yeni ayın yükselenin Yengeç olması, ortak kazançlar, finansal konulara daha bir odaklanacağınızı işaret ediyor. Tekrar miras, nafaka ya da tazminat gibi meselelerde gerçekten ilerleme kaydedebilirsiniz. Yine geçmişten gelen böyle kırgınlıkları aslında şifalandırmak için de harika bir dönem olduğunu da unutmayın. Hafta boyunca Güneş ve Jüpiter arasında da çünkü uyumlu bir açı var. Özellikle bu da ilişkiler ve ortaklıklar alanında sizi destekliyor olacak. İş başvuruları, hukuki süreçleriniz varsa onlar ya da finansal projelerinizde olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz sevgili yaylar. Daha önce başlattığınız bir projeyi de tamamlamak için de çok uygun. Hatta ertelenmiş bir fırsatı yeniden gündeme getirmek için de harika bir zaman. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.